Alacağız. Dengelik oyun zekasını alacağız. Bunların hepsini birbirine kombine edeceğiz arkadaşlar.
Başkanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şirinköy standındayız. Sezonun e, ilk antrenmanı. E, hayırlı olsun, neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Sezonun ilk antrenmanı demeyelim. Bu bizim e, dördüncü antrenmanımız. Yani sahalar belirlenemediği için henüz onunla ilgili bir planlama yapılmadığından dolayı biz önümüzdeki geride kalan üç haftayı e, kiralık sahalarda tamamladık. Bugün itibariyle artık kendi sahamızdayız, Şirinköy'deyiz. E, bundan sonra inşallah antrenmanlarımızı her türlü buradayız.
Peki yeni sezonda nasıl bir e, Kalınkozspor olacak, hedefi ne olacak?
E, geçen sezon namağlup bir şekilde şampiyon olmuştuk. E, beraberliği dahi olmayan bir takım. Bu sene aynı geçen sezonki gibi güçlü bir kadro kurduk. E, on bir topçumuzu gönderdik, on üç topçu aldık yerine. Bu sene de yine e, hem futbol severlere hem de amatör camiasını oynayan, koşan, e, oyun seyir zevki yüksek bir Kalınkoz izlettireceğiz. Bu sene de hedef şampiyonluğumuz.
Peki yönetim e, nasıl bir yönetim oluştu?
Yönetim, e, geçen seneki yönetim belli bir yarısından fazlasını laf ettik, öyle söyleyeyim. Bu sene yeniden yönetimi yeniledik. İşte kulüp ikinci başkanım Yusuf Akçay, basın yayın halkla ilişkilerden sorumlu Ayşe Kan var. E, sportif direktörümüz Tuncay Olkaç var. E, daha sonra yine mali sekreterliğimizi yapacak olan Vehbi Şahin Arslan var. on kişilik bir yönetim yapıyorum ama geçen seneki yönetimimden farklı bir yönetim olacak.
Hocam yeni sezona başladığınız ilk antrenman değil mi?
Sağ olarak ilk antrenman, evet.
Evet. E, yeni sezonda nasıl bir Kalınkozspor olacak? Yeni sezonla ilgili neler söylemek istersiniz? Hedefiniz?
Ee, yeni sezonumuz e, tüm Denizli futbol camiasına öncelikle hayırlı olsun. İnşallah sakatlık, kaza, bela olmadan herkesin gönlünden geçeceği şekilde güzel şeyler yaşasınlar istiyoruz. Biz Kalınkozspor olarak da kendimize e, güzel bir hedef belirledik. Sağ olsun yönetim e, başarılı bir takım kurmak istediklerini söylediler. Bizleri davet ettiler. Biz de yeni bir oluşum içine başladık. Hedeflerimiz var. Öncelikle bu birinci amatörü güzel bir şekilde bitirip sala çıkmak hedefimiz. Ondan sonra yeniden hedef büyüteceğiz. Ee, güzel bir oluşum içerisindeyiz. Çocuklarımızı da yeni yeni aldık, topladık. Zaten birçoğu da bildiğimiz adamlar. Gençlerden de güzel ilaveler yaptık abi. İyi çalıştık bugüne kadar. Ama sahaya bugün nasip oldu. İnşallah yeni sezonumuzda sakatlık olmadan Denizli'mize güzel futbol oynayan harika bir takım izletmek istiyoruz.
Bir dakika.
Hadi Mesut'um hadi.